Anneannesinin getirdiği zeytin. Kendisi. <laughs> Çok mu güzel? Sevdin mi bu evi? Güzel mi evimiz? Zekoş'un iki katlı bir evi oldu. Burada yaşadığımız ev dubleks. Yıllardır böyle içimde ukde. Zekoş'umla böyle dubleks bir yerde yaşayalım. İşte böyle koşsun merdivenlerden insin ben eve geldiğim zaman falan diye. İçimde böyle ukde kalmıştım. Resmen bunu gerçekleştirdik. Yani, değil mi Zekoş? Ne kadar oldu? Bir ay oldu mu aşkım? Bir ay olmuş. Bir ay önce. Değil mi? Gerçekten bir ay. <laughs> İşte kedili evde bak. Böyle oldu. Yapma şu hareketi. Yapma. O tırnaklarını kesmemiz lazım ayrıca. Ne yapıyorsun? Çok mu tatlısın sen? Sen çok mu tatlısın? Sana arkadaş mı gelecek? Sana bebiş mi alacağız? Zeytinin yağı orada kalmış, onu yalıyor. Normalde hayatta yalamaz elim. Elime zeytini böyle tutmuştum o yüzden. Bakayım. Anneanneye sormamız lazım. Biz bunu çok kuruttuk. Ne yapacağız şimdi? Ben de yiyeyim bari. Egeli kedi. Ah. Allah'ım nasıl yiyor? Kediler zeytini içerisindeki bir maddeden dolayı çok seviyorlarmış. Onlar da nane etkisi yaratıyormuş kedi naneyi. Bu her yer nane ama ya şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Tırmaladın zaten bugün, bak yine tırmaladı. Bak. Şuramı tırmaladı bugün. Hadi. Pankek yapayım da sana vermeyeyim. <laughs> Pankek yapacağım.